Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci yeni sonrası toplumcu gerçekçi sanatçılarla devam ediyoruz. Bunun soruları size bin dokuz yüz altmış sonrası şeklinde de gelebilir. Toplumcu şiir şeklinde de gelebilir. Önce bir genel özelliklerine bakacağız. Çünkü sorular gelirken genel özellikleri verilip bu hangi şiire ait ol, aittir denilebiliyor ve ardından hemen sanatçıları böyle detaylıca inceleyeceğiz. O zaman hazırsanız efsane bir ders sizi bekliyor. Evet, hadi başlayalım bakalım. Önce bir çekileyim şöyle kenara. İsterseniz tahtanın ekran görüntüsünü alın arkadaşlar. Ondan sonra bir başlayalım. Bu hareket, bu toplumcu şiir ikinci yeni gibi şiir akımlarına karşı çıkacak. Çünkü bireyselliği istemeyecekler, toplumu ve toplumun problemleriyle ilgilenmeyi isteyecekler. Kesinlikle toplum burada bizim anahtar noktamız olacak. Ezilenlerin halk, haklarına değinecekler ve şiiri ideolojilerini yansıtma aracı olarak görecekler. bin dokuz yüz altmış sonrası toplumcu şiir denmesinin esas sebebi de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkmaları ve Halkın Dostları, Ant ve Yeni Gerçek gibi dergiler etrafında toplanmalarıdır. Yani esas sebe- sebebimiz budur. Halkı, kenar mahallelerdeki insanları, işçi sınıfının ve işçi sınıfının yaşadığı sıkıntıları bizzat anlatacaklar arkadaşlar. Ve aslında güncel olayları anlattıkları gibi siyasi olaylara da değinmiş olacaklar. Bu da bizim için oldukça önemli. Biçime değil içeriğe önem verecekler ve oldukça sade bir dil kullanacaklar. Burada anlaşılabilirlik esas olacak. Çünkü zaten halkı anlatıyorlar. Halkın problemlerini anlattıkları için tamamen sade bir anlayış göreceğiz arkadaşlar. İlk sanatçımız İsmet Özel. Çok önemli bir dönem, aslında şiir hayatını ikiye ayırıyor. Genel olarak bu anlayışa baktığınızda biraz daha Marksist söylemi gör- görüyorsunuz. Marksist ideolojiyi görüyorsunuz. Nazım Hikmet etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama İsmet Özel başlangıçta evet böyle bir etki var ama daha sonra İsmet Özel'de yoğun olarak ne göreceksiniz? Ee, daha böyle mistik söylemler göreceksiniz. Daha önce soru geldi, tekrar soru gelebilir. Bu sebeple önemli. Peki ne bileceğim hakkında? Şiir ile düşünceyi aynı zeminde yürütmeyi başarmıştır. Bakın böyle cümleler gelir arkadaşlar, tamam mı? Yani hemen eserini beklemeyin. Her zaman eser vermek zorunda değil. O zaman ne bileceğim? Şiir ile düşünceyi aynı zeminde birleştiren bir sanatçı olduğunu bileceğim. Ve şiir sanatı üzerine düşünce üreten bir şairdir aslında. Yani burada şiirle düşünceyi birleştirmiş olması onu böyle diğer sanatçılardan da ayırt etmiş olacak. Şiirini genellikle serbest nazımla yazacak ve ahenk ve müzik çok önemli olacak arkadaşlar. Zaten bu dönemde biz yoğun olarak serbest nazımı da görüyoruz, tamam mı? Bu bizim için önemli. Yine yetmişli yıllardan itibaren de kendi ifadesiyle Müslüman dünya görüşüne yönelmiştir. Bakın şimdi Bunları vermemin nedeni çünkü böyle sorular gelebiliyor. Biraz daha böyle hikayeleştirerek anlatabiliyor sanatçıyı. Diyor ki işte yetmişli yıllardan sonra kendi ifadesiyle Müslüman dünya görüşüne yönelmiş. İşte kimdir? İsmet Özel'dir diyeceğiz arkadaşlar. En önemli eserlerine baktığınızda Geceleyin Bir Kuşu, Evet İsyan, Celladıma Gülümserken, Bir Yusuf Masalı, Erbay'ın Cinayetler kitabı. Daha böyle şey görüyorsunuz zaten, mistik motifler görüyorsunuz değil mi? Bunların şiir olduğunu göreceğiz arkadaşlar ve tanıyacağız. Bir eseri daha var ki yine çok önemli. Onu bizzat böyle göstermek de istiyorum arkadaşlar. Hemen böyle hafızanızda da kalır. Şiir okuma kılavuzu İsmet Özel'e aittir. Ve gördüğünüz üzere de nesir şeklindedir arkadaşlar. Yani düz yazıdır. İşte niçin şiir okuruz bunu anlatır. Mesela ne çıktı şu an açtım. Elmanın kalbine eşelek diyen biz Türkler gibi böyle aslında işte şairleri affedebiliriz. Şiirlerle alakalı böyle güzel e, ifadeler var. Kılavuz demesinin nedeni belki şiirlerinin biraz da böyle anlam kapalılığında olması. Mesela özgürlük için şiir gibi böyle çok güzel bir kitap. Yani edinmenizi, eğer şiire ilgi duyuyorsanız edinmenizi de tavsiye ederim. Düz yazı olduğunu bilin. Gelirse mesela şiir okuma kılavuzu bu cepte ve şu yazdığım eserlerle birlikte soru gelme potansiyeli yani şu dönemde çok çok yüksek bir sanatçımızdır diyoruz arkadaşlar. Süreyya Berfe ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sorulma potansiyeli olan bir sanatçı. Neden? Çünkü M E B kitabında yer verdi de ondan. O yüzden beni dikkatlice dinleyin. İkinci Yeni sonrası toplumcu gerçekçi sanatçılardan bir tanesidir. Kendisi sınıf bilinci eserlerinde hakimdir. İşte o orta sınıf, kentsel, e, kent insanının yaşayışı ya da işte köy, köyde yaşayan insanların problemleri yoğun bir şekilde eserlerine yansır. Şiirlerini halk türküleri tadında yazar. Zaten bunu şuradan anlayabilir miyim? İkinci Yeni sonrası toplumcu şiir ya da işte altmış sonrası toplumcu şiir dediğimiz anlayış zaten budur ama Süreyya Berfe dediğimizde onun özelinde halk şiiri tadında bir şiir anlayışı görüyorum. Kent olgusunun da yine eserlerine hakim olduğunu görüyorum. Peki hocam eserlerinden hangisini bileyim? Hep bir sürü eseri var. Sadece şunları bil, bunlar önemli, bunlar çıkar. Nabiga, Günola ve Savrulan. Bunlar benim için çok önemli ve şiir türündedir. Bunu bileceğim arkadaşlar. Ve geldim Ataol Behramoğlu'na. Nihat Behram'la kardeşler Lotus Edebiyat Ödülünü kazanmış bir sanatçıdan bahsediyoruz. İlk şiir kitabı Bir Ermeni General, bu önemli. Yine toplu şiirlerini bir gün mutlaka da topluyor. Yine yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var şiiri. Çok kıymetli arkadaşlar. Bunun dışında Militan ve Halkın Dostları dergisini çıkarıyor. Zaten dersin başında bu anlayışın daha böyle Marksist söylemlere dayandığından bahsetmiştik. Bu sebeple Militan ve Halkın Dostları herhalde isim itibariyle de böyle bir çağrıştırma yapacaktır diyorum arkadaşlar. Burada tahtanın önünden çekilmeyi unuttuğumu şu an fark ettim. Hemen şöyle bir çekiliyorum ekran görüntüsü almak isteyenler için. Sonra Refik Durbaş'a geçiyorum.
Yine Refik Durbaş'ta arkadaşlar Marksist söylemin yoğun olarak yaşandığı bir sanatçı. Marksist ideolojiyi görüyoruz ve bu, bu durumda da verilen mücadeleyi de görüyoruz. Eserleri Çaylar Şirket'ten çok önemli. Yani gelme potansiyeli yüksek arkadaşlar. Yine Kuş Tufanı ve Çırak Aranıyor'u da bilin. Bakın çok böyle çok fazla eserden sorumlu tutmuyorum sizi. Böyle birkaç tane eser gördüğümüzde tanımamız gerekecek. Nihat Behram az önce söylediğim Ataol Behramoğlu ile kardeşler. Bu sebeple aslında dergileri birlikte çıkarıyorlar bu arada. Halkın Dostları ve Militan e, önemli. Yine Hayatımız Üzerine Şiirler isimli eseri bizim için çok kıymetli. Bir de Dar Ağacında Üç Fidanı da e, biliyorsunuzdur zaten, belki okuyanlarınız da olmuştur. Ve geliyorum Ahmet Telli'ye. İsmet Özel etkisi görüyorsunuz arkadaşlar. Dedik ya işte bu hareketin aslında en önemli temsilcilerinden bir tanesi İsmet Özel ve etki de ediyor döneme. Çocuksun Sen isimli şiiri de Ahmet Telli için önemlidir diyoruz arkadaşlar. Yani Ahmet Telli dediğim zaman sadece bunları bilin. Nokta atışı yapıyoruz farkındaysanız. Çok çok detaya girmiyorum ama böyle geldiği zaman, paragraf içinde soru getirdiği zaman gelebilir. Bu arada daha önce arkadaşlar Ataol Behramoğlu şıklarda gelmişti. Cevap değildi ama şıkta gelmişti. O noktada önemli. Yine Nihat Behram şıkta geldi. Cevap değil ama şıkta da gelebiliyor. Elemek için bilmek zorundasınız. Geliyorum Nevzat Çelik'e. Burada şu önemli. Elma diye bir şiir yazıyor arkadaşlar ve bunu Hasan Hüseyin Korkmazgil'e adıyor. Hasan Hüseyin Korkmazgil de bu arada önemli bir sanatçıdır. Hani böyle çok çok şey yapmak isterse sizi böyle işte bir nokta atışı yapacağım ve pek çok kişiye eleyeceğim derse sorulabilecek sanatçılardan bir tanesidir diyebilirim. Ve geçiyorum Kemal Özer'e. Bu dönemde olduğunu çoğu kişi bilmez ama sen bu videodasın şu anda. Bizim kanalın öğrencisi olduğun için sen biliyorsun. Kemal Özer deyince aklıma Gül Yordamı geliyor arkadaşlar. Çok önemli. Yani nokta atışı bak tak bunu sorar. Gül Yordam'ın şiiridir. Bunun dışında şunu bileceksin. Kemal Özer önceleri ikinci yeni etkisindedir ama daha sonra işte o bireyselliği bırakıp ikinci yeni sonrası toplumcu şiire geçmiştir diyoruz arkadaşlar. Evet, evet, evet. Çok az kaldı. Son bir tane bir e, videomuz kaldı. Artık Cumhuriyet dönemindeki halk şiiri, o da çok kısa olacak arkadaşlar. Sonrasında romana geçiyoruz. Roman da bizim çok vaktimizi almayacak. Birkaç video sonrasında bitirmiş oluyoruz artık Cumhuriyet edebiyatını. Koskoca bir edebiyat biliyorsunuz ki. Daha öncekiler eğer hala başlamadıysanız ki bilmiyorum ne bekliyorsunuz. Bazen arkadaşlarımız bana şey diyor, hocam işte başlasam yetişir mi? E bir başlama, bir harekete geçtim. Yani e, bunu başlasam diyene kadar başlasanız o harekete geçme eylemi gerçekleşse zaten her şey olacak arkadaşlar.
Belki son anda sayısaldan eşit ağırlığa geçme düşünceniz oluşmuştur. Belki şöyle düşünceler oluyor çünkü işte sayısaldan eşit ağırlığa yeni geçtim. Ya da işte diyor ki öğrenci, hocam ben e, eşit ağırlık öğrencisiyim ama işte derece istiyorum. Biraz daha edebiyat kasacağım. E, geç değil hiçbir şey için arkadaşlar. Günde dört beş video ile çok rahat bir şekilde bütün oynatma listeleri biter. Yeter ki istikrarlı olun. Yeter ki şöyle gününüzü güzelce planlayın. O zaman bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim motivasyonum açısından, aslında benim, siz buradaysanız ben buradayım arkadaşlar. Sizin burada olduğunuzu da görmem gerekiyor. Yoksa kendi kendime böyle konuşuyorum kameraya gibi hissediyorum. O yüzden böyle bir etkileşim benim için önemli. Ee, yorumlarınız çok güzel. Hepsini okuyorum. Lütfen yapamadığınız soruları sorun arkadaşlar. Gördüğüm an cevaplıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşene dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.